Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni çöllere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni hep seninle. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu gece daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu tenime daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün için Ahmetli her gün ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler... <laughs> Ne yapıyorsun ya?